Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde tek hücreleri nasıl yaptığını öğrendik. Vücut yüzeyiyle bu işi becerdiklerini, gaz değiş tokuşunu yaptıklarını öğrendik. Peki var mıydı solunum sistemleri diye sorarsam sistem anlamında yok. Tek başına bir hücre. Ne akciğeri ne soluk borusu, o tür şeylerden söz etmeyeceğiz tabii ki. Solunum sistemleri yoktur ama difüzyonla aldılar. Peki şimdi geldik bitkilere. Bitkiler bu işi ne yapacaklar? Bir hücrelerden bitkileri anlatalım. Bitkilerden sonra da hayvanlara geçeceğiz. Bitkilerde her organ ki 3 tip organ tanımlayacağız. Kök, gövde, yapraklar diye her organ kendi gazını kendi alacak. O yüzden bunları organ düzeyinde bakalım. Tabii ki sindirim sistemleri var mıdır derseniz öyle akciğer, makciğer gibi şeyler beklemeyeceğiz tabii ki. Ama bakalım bu gazları nasıl temin ediyor her organ için. Önce köklerle başlıyorum. Kökler için şöyle bir cümle kurayım. Kökler toprağın içinde toprak partikülleri arasındaki hava boşluklarından oksijeni alırlar. Ve bu oksijeni alırken de difüzyonla alacaklar. Ama kökler için şöyle bir sıkıntı var. Mesela çok bir saksı bitkisini çok sularsanız ne olur? O toprak partiküllerinin içi suyla dolmaya başlar. Tabii ki biz bitkiyi öldürürüz aşırı sularsak. Peki niye ölüyorlar? Çünkü toprak partiküllerinin içindeki boşluklar suyla doluyor. Suyla dolunca ne oluyor? Oksijenin çözünürlük problemi karşımıza çıkıyor. Atmosferde %21 oranında oksijen var diyoruz ama sudaki oksijene baktığımız zaman denizlerde örneğin 0,45'e kadar düşüyor bu. Tatlı sularda biraz daha farklı, azıcık bir oynama yapıyor. Ama dikkat edin, suda oksijen az. Dolayısıyla siz bitkinin toprağını aşırı sularsanız içindeki oksijen bitiyor, çabucak tükeniyor. O yüzden de kökler oksijensiz kalaraktan bitkiyi öldürüyor bu durum. Artı tabii de mantarlar içinde bir nemli alan üremeleri için uygun bir ortam yarattığı için enfeksiyonlar da yaratıyor ve bitkiyi kaybediyoruz. Peki kökler toprak partikülleri arasındaki boşluklardan aldılar. Gelelim gövdeye. Gövdeye geldiğimizde aslında iki tip gövde ayırmakta fayda var. Odunsu bir gövde ve otsu bir gövde diye. Otsu gövde dersem nasıl alacak bu oksijeni dediğimizde, şimdi gövde otsuysa narin bir gövde demektir. O zaman epidermis dediğimiz bir tabaka vardı. Ona sahip demektir. Ki epidermisiniz varsa stomanız var demektir. Stomalarda ne yapıyorlar bitkilerde? Aktif bir şekilde açılıp kapanma yeteneğine sahiptiler ve bu açılaraktan gazları oradan alacaklar. Dolayısıyla stomasıyla bu gazı alacak.
Fakat gövdemiz odunsu bir gövdeye sahipse artık alttan gelen mantar doku büyüyor büyüyor bitkide ve üstündeki epidermis dökülüyor gidiyor. Dolayısıyla artık gövde mantar dokudan oluşuyor. O mantar dokuda da bir şey öğrenilmiş olması lazım. Mantar doku genişledikçe şöyle aralarda çatlamalar, patlamalar meydana geliyordu. Şu parmakların arasındaki mesafelerden söz ediyorum. O çatlaklardan gaz alışverişi, tam şu uçlardan gaz alışverişi yapacak delikler oluşuyordu. Buna biz ne diyorduk? Lentisel. Demek ki gövde odunsu olduğunda lensellerle, ama bu lenseller stoma gibi aktif açılıp kapanmıyor. Sadece bir çatlak ve oradan difüzyonla içeri giriyor gaz. Ve son organımız kaldı, yapraklar kaldı. Yapraklar neleriyle alır dersek, yapraklarda stoma bulunacak ve o stomalar aktif şekilde açılıp kapanaraktan o gazı alacaklar. O yüzden stoma yazıyorum. Fakat şimdi burada yaprakların özellikle anatomik yapısına bakmakta fayda var. Aslına bakarsanız yaprak anatomisi büyük bir şekilde gazları almayla alakalı bir anatomi geliştirmiş. O yüzden size bir yaprak kesiti çizeceğim şimdi. Bir enine kesiti olacak bu. YGS sınavları açısından da önemli bir şekil bu. Bilinmesi gerekiyor. Yani hem oraya hizmet etsin hem de bizim solunum sistemimize aracılık etsin bu şekil. Şimdi yaprakta bir kere epidermis denilen bir tabaka var. Bu örtü görevi, örtü doku olarak adlandırılıyor. Bizdeki deriye eşdeğerdir. Yaprağın üstünü altını örtmüş bir dokudur. O yüzden yaprağın üst kısmındaki üst epidermis, alttakinde de alt epidermis deriz. Onu bir çizmeyle başlıyorum. Şöyle bir üst epidermis çizdim. Şu da alt epidermis olsun. Tabi araya da stoma dediğimiz bir boşluk bıraktım. Şekle dikkat ederseniz şurada stomamız var. Epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyordu. Şimdi bu yaprak anatomisinde bir kere bu üst epidermisin kloroplastları yok. Amaç ne bunlarda? Örtmek, korumak. O yüzden fotosentez yapmayan hücre grubu bunlar. O yüzden besin üretmeyecekler. Fakat korumayı sağlarken de dışarı bakan çeperleri, yani atmosfere bakan çeperlerin kalınlaştığını görüyoruz. O kalınlaşmayı da şöyle temsil ediyorum. Bu tabakaya kütiküla tabakası adı veriyoruz.
Ne işe yarıyor bu kütiküle tabakası dersek? Su kaybını önleyici bir tabakadır. O zaman su kaybını önler diyelim. Peki hemen bir soru sorayım size. Çölde yaşayan bitkilerde bu kütiküle kalın mı olur, ince mi olur dersem elbette duyuyorum sizi, kalın olur arkadaşlar. Hatta çölde yaşayan bitkilerde bunun içine mumsu maddeler de eklenir ki hiç mumun üzerine su damlatmayı denediniz mi? Tutturamazsınız. Yani sürekli kayar gider, suyu sevmez, tutmaz. O yüzden de çöldeki bitkiler mumsu maddeleri koyunca da iyice bir izolasyon sağlamış olurlar. Kalınlığın yanına ek olaraktan. Peki epidermis tabakamızı gördük. Hemen onun altındaki hücrelere iniyorum. Silindirik silindirik hücreler vardır ki bunları biz palizat parankiması adını vereceğiz. Bunlar palizat parankimamızı oluşturdu. Bir parankima çeşidi daha var ki bitkilerde işte besin yapımından sorumlu olan parankima bunlar. Buna da sünger parankiması adını vereceğiz. Böyle şekillerine baktığınız zaman sünger sünger. Yamuk yumuk olduklarından dolayı sünger parankiması demişler. Ok çekiyorum. Kardeşim bu da buna da sünger parankiması adını veriyorum. Ha şimdi gövdeden geliyor. İletim demetleri karasal bir bitkiden söz ediyor şu anda. Odun boruları, soymuk boruları gövdeden geliyor. Hop, yaprak sapından geçiyor ve yaprağın içine damarlar veriyor. İşte o damarları şöyle kestiğinde baktığımıza göre yaprağı, siz ucunu yuvarlak yuvarlak boruları görebiliyorsunuz. Onları çiziyorum şu anda. Şu üstte çizdiklerim odun borusu adını alacak. O yüzden şöyle bir ok çekersek buna O kısaltmasını koydum. Hemen altında bir başka borular olacak ki bunlara da soymuk borular adını vereceğiz. Şöyle aralarına bir sınır çekeyim. Bunu çektim. Bu da S dedim. Soymuk borusu olacak. Bir de bunların etrafında işte bu odun borusu mesela su ve mineral getirdiği zaman alışverişe hizmet edecek olan iletim parankiması var. Şöyle sınırladım onların etrafında. Şimdi bu yaprak anatomisinde palizat parankiması ile sünger parankiması özümleme parankiması diye toplanır bir başlık altında. Özümleme reaksiyonları ne demekti biyolojide? Yapım reaksiyonları demekti. Şimdi bitkide yapım deyince aklına ne gelir? Fotosentez. Dolayısıyla palizat ve sünger parankiması fotosentez yapmakla sorumludur. Yani besin üretecekler. O yüzden bunların kloroplastı olduğunu görsel hafızamıza da kaydedelim. İçlerini dolduruyorum.
Kloroplast yazarsak şöyle. Demek ki bunlar kloroplast hücreler. Hemen indim aşağıya. Sünger parenkiması da kloroplast olduğuna göre oraya da şöyle dolduralım. Kloroplast şeklinde noktalayalım. Gördüğünüz gibi bunlar kloroplastlı hücrelerdir. Ha, bir kloroplastlı hücreden daha söz edelim. Aslında epidermisin yoktu kloroplastı. Fakat epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stomalar da var. Onun içine de K ve T son harfleri ekleyin. İşte şu anda yaprakta kloroplastı olan hücreleri görsel hafızamıza da eklemiş olduk. Şimdi bitkide bu yaprak anatomisini çizmemin nedeni şuydu. Doğrudan gaz alışverişiyle alakalı bir durumdu. Hemen neresiyle aldığını hatırlayalım. Stomalarıyla alıyor. Dolayısıyla şuradaki gördüğünüz stomalar gaz değiş tokuşu yapacak. Yani buradan oksijen ve karbondioksit gazları giriş çıkış yapacaklar. Peki diyelim ki içeri girdik. Bir gaz tipi girdi içeri. Girdikten sonra ilk dikkati çeken şey şu. Palizat parenkimaların, sünger parenkimaların arasında müthiş bir boşluk var hücreler arasında. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni difüzyon hızıyla alakalı. Hatırlayın, difüzyon hızı hangi ortamda daha hızlı? Gazlar, sıvılar, katılar. Gazlarda daha hızlıdır. Dolayısıyla buranın boşluğun içi hava dolu olması hızlı bir difüzyon sağlıyor. Ve içeri giren gaz buradaki sünger parenkimasının hücrelerinin arasına hızlı bir şekilde difüze ediyor. Bu bir. İkincisi, sünger parenkiması hücrelerine bakın Allah aşkına. Şöyle düzgün şekiller çizmedim. Yamuk yumuk çizdik. Zaten yamuk yumuk olduklarından dolayı sünger parenkiması deniyor. Peki niye böyle? Yüzey artırımı. Aklınızda bulunsun. Biyolojide nerede kıvrımlı, yamuk yumuklu bir yapı görürseniz orada mutlaka bir yüzey artırımı vardır. O yüzden burada hücreler yüzeylerini artıraraktan daha hızlı gaza ulaşmaya çalışıyorlar. Üçüncü bir kavramdan daha söz edeyim. Kuralımız neydi? Oksijen önce nerede çözülmesi gerekiyordu? Hücreye kadar getirdiniz. Suda çözülmesi gerekiyordu. İşte şimdi hücrenin sınırına geldiğimizde, tam hücre zarına geldiğimizde bakın. Şu hücre zarının etrafı ince bir film şeridi gibi suyla kaplıdır. Oksijen önce orada çözünür, ondan sonra hücreye girer. Yani kuralımız bozulmadı. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yaprağın anatomisi direkt bu gazlara kolay ulaşabilmekle alakalı bir durum. Şimdi bitkileri hallettiğimize göre sıra geldi hayvanlara. Bakalım hayvanlarda nasıl bir sistem varmış.